Değerli arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber 15 numaralı dişimizi yaparken nerelere dikkat etmemiz gerekiyor, onunla ilgili bir video hazırladım. Şimdi dişi yaparken bazı bölümlere öncelik vermemiz gerekiyor. Bu öncelik vermemiz gereken yerler nelerdir diye başlayalım. Öncelikle bukkal yüzde bulunan servikal ve oklüzal üçlüdeki eğimler olur. Sonra palatinal bölgedeki hakeza aynı bu eğimleri, ondan sonra daralmaları, ondan sonra kökünü, tüberkülünü, işte iç bükeyliklerini, dış bükeyliklerini, bunlar dişimizin ana hatlarıdır. Bunlar olmazsa olmazdır. Yani bunları yapmadan oklüzal yüze geçmemiz mümkün değil. Şimdi oklüzal yüzün morfolojisi bu dişte bildiğiniz gibi çok önemli arkadaşlar. Oklüzal yüzü oluştururken öncelikle ben dişin mesela burada şekil gördüğünüz şekildeki gibi öncelikle buradaki gibi kağıdın üstündeki gibi oklüzal yüzü çiziyorum. Santral gelişim oluğumuzu çiziyorum. Ondan sonra meziobukkal, ondan sonra distobukkal gelişim oluğunu çiziyorum. Diğerlerini de çiziyorum. Ondan sonra tüberkülleri şekillendirmeye başlıyorum. Ama öncelikle bunu çizerken nelere dikkat etmemiz gerekiyor veya bu santral gelişim oluğunun nerede konumlanacağını nasıl karar vereceğimizi bilmemiz gerekiyor. Şimdi buna karar verirken neye dikkat etmemiz gerekiyor? Bunları sıralayacağım. Şimdi arkadaşlar ilk bilmeniz gereken şey santral gelişim oluğu hakkında meziodistal genişliğin 1/3'lük kısmını kapsıyor. Yani birinci premolar dişte hatırlarsanız bu daha uzun, daha büyüktü santral gelişim oluğu. Ancak bu dişte meziodistal genişliğin 1/3'lük kadarını kapsıyor. Şimdi bildiğimiz üzere palatinal tüberkülümüz bukkal tüberkülümüzden daha küçüktür. Bazı kaynaklarda her ikisini eşit diyen de var ama genel kanaat palatinal tüberkülün bukkal tüberkülden daha küçük olduğudur. Palatinal tüberkülümüz daha küçükse santral gelişim oluğumuzu palatinale yakın çizeriz. Ondan sonra mezyal ve distal yönlerden de nereden nereye çizmemiz gerektiği hakkında bir fikir oluşturması açısından da triangular fossaların morfolojisine bakıyorum. Arkadaşlar mezyal ve distal triangular fossalar görüyorsunuz. Distal triangular fossamız mezyal triangular fossamızdan daha büyük şekillenmekte. Distal triangular fossamız daha büyükse santral fossayı mezyal yüze daha yakın çizerim. Atıyorum bunu böyle çizdim. Ondan sonra gelişim olukları hakkında şunu da bilmemiz gerekiyor. Dişte distobukal gelişim oluğu en uzunu. Yani şuradaki gelişim oluğu gördüğünüz gibi daha uzun. En uzun gelişim oluğu distobukal gelişim oluğu.
Ondan sonra arkadaşlar palatino-oklüzal kenarın mezyal ve distal yarılarındaki sırtları görüyorsunuz. Bu sırtlardan mezyaldeki daha kısa ve daha düz, distaldeki ise daha iç bükey ve daha uzun olarak şekillenmiştir. Zaten burada görüyorsunuz. Aynısı bukkal yüz için de geçerli. Bu sırtların, bu kenarların böyle şekillenmesinin sebebi de palatinal tüberkül tepemizin mezyale daha yakın konumlanması. Yani mantıken buradaki morfoloji ortaya çıkınca burası da otomatikman ortaya çıkıyor. Daha kısa ve daha düz olduğu. Aynısı bukkal yüz için de geçerli demiştik arkadaşlar. Ondan sonra oklüzal yüzde şunu da söyleyelim. Mezio-oklüzal kenarımız biraz daha iç bükey. Disto-oklüzal kenarımız da daha düz şekilleniyor. Burada gördüğünüz gibi mezio-oklüzal kenarımız daha iç bükey. Disto-oklüzal kenarımız da daha düz bir şekilde şekillenmekte. Onun haricinde söyleyeceğimiz başka ne var? Bildiğiniz gibi kökümüzün ucu daima distale doğru kıvrık. Ondan sonra kökümüzde iki adet gelişim oluğu bulunmakta. Bu gelişim oluklarından distaldeki daha belirgin ve daha derin şekillenmiştir. Ondan sonra dişi yaparken en çok hata yapılan bölümlere örnek vermek gerekirse ben şunu her zaman söylerim. Triangular fossaları oluştururken arkadaşlar çok fazla kenardan açmaya başlamayın. Çok fazla kenara yaklaşırsanız bu sırtlar çok desteksiz kalır. Yani dişi yaparken içeriye doğru göçerler, zaten morfolojiye uygun da olmaz. Bunlara dikkat edelim. Ondan sonra gelişim oluklarını açarken burada distobukkal gelişim oluğunu görüyorsunuz. Distobukkal gelişim oluğunu açarken bukkal yüze taşırmayın. Taşırırsanız burada çentik gibi bir oluşum olabilir. Onun haricinde arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize kolay gelsin. Zaten morfolojiye dişi uydurduktan sonra estetiği de ortaya çıkıyor arkadaşlar. Şunu da ekleyebiliriz. Kökün labiopalatinal kalınlığı meziodistal kalınlığının 2,5 katı kadardır. Sormak istediğiniz bir şey olursa her zaman cevaplamaya hazırız arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin.